Evet arkadaşlar, bugün Antalya Manavgat Çolaklı Sural Oteli sahili olarak biliniyor. Elhamra, Elhamra Oteli'nin hemen yanındayız. Burası Halk Plajı, şu ön taraf ve burada da yine çocuk park alanı var, oyun alanı var ve spor aletleri var. Bu gece burada mini karavanımla kalma deneyimi, tecrübesi yaşayacağım. Biraz sonra şu sahili göstermek istiyorum. Kumun yapısını, dalgaları, kumsalı, oraları da göstermek istiyorum. Dediğim gibi Elhamra Oteli'nin hemen yanı başında. Burası ücretsiz karavan kamping alanı olarak değerlendirilebilir. Daha önceden iki üç ay önce geldiğimde karavancılarla karşılaşmıştım bu alanda. Şimdi de dediğim gibi bu gece burada yatma tecrübesi yaşayacağım. Burada kalacağım. Elhamra Oteli'nin hemen yanında küçük bir alan. Aslında küçük de denemez, gayet geniş. Biraz sonra da şu sahili göstereceğim size.
Evet, biraz e, bakımsız olsa da şu çocuk oyun park alanı var. Oyun alanı var. Onun dışında duş alanları var. Çolaklı Muhtarlığı Halk Plajı yazıyor burada. Evet. Muçev Turizm ve Çolaklı Muhtarlığı Halk Plajı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından Muçev Turizm'e verilmiş bu alanlar Çolaklı Muhtarlığı Halk Plajı olarak hizmet sunuyor. Evet, büyük olasılıkla bu koronadan dolayı e, burada çok fazla bir faaliyet, aktivite yok. Jutlar ve gölgelikler henüz takılmamış. Muhtemelen Temmuz-Ağustos ayları için takılabilir. Çünkü yerler sürülmüş, temizlenmiş. Toprak gayet yumuşak ve temiz. Arabadan indikten sonra yaklaşık bir dakika içinde buraya denize inebiliyorsunuz. Bayağı yakın bir mesafede. Arkadaki park alanı benim kamping alanı dediğim yer ve plaj çok yakın.
This could be good for me. Lately I was feeling like I need a purpose. But when you talk to me, give me the impression that I won't scratch your surface. And I could walk for days, searching for your praise. But is it even there to find? Is there a chance for me? Clean your memories. Will I slowly lose my mind? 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 Will I slowly lose my mind?
Lost in your maze, stuck in your gaze. How can I get out? I'm out of time to make you mine. Baby, show me how. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide. He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light. Could be what I desire. Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes. And he could be what I like, what I like, what I like. But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed. And I had seven days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried. And his laugh is just as soft as yours, smiling just as wide.
Evet, şunu söyleyebilirim. Halk plajı tam olarak faaliyete geçmemiş ancak deniz çok güzel, su gayet sıcak, kumsal temiz.
He could be what I like. And his voice is just as dark as yours, freckles just as light.
Her anlamıyla plaj muhteşem, onu söyleyeyim. Dediğim gibi şu arka tarafta El Hamra Oteli var.
Could be what I desire.
Onun hemen bitişiğinde Çolaklı Süral Otellerinin halk plajı, yani Süral Otellerinin ön tarafında kalıyor.
Still feels like my hands are tied, hands are tied, hands are tied. 'Cause he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Ee, öyle biliniyor eskiden beri. Şimdi de El Hamra Oteli'nin bitişiğinde Çolaklı halk plajlarından bir tanesi.
And he could be what I like, what I like, what I like.
Burada bir iki tane daha halk plajı var.
But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Bu ortada kalan oluyor. Ee, şimdi evden çağrıldım. Eve de çok yakınım aynı zamanda. Bu vesileyle arabada kalamayacağım bugün. Yani biraz da üşeniyordum açıkçası. Bahane oldu benim için de. Şimdi eve dönüyorum. Denizden de birçok e, görüntü aldım. Onları da paylaştım. Çolaklı plajlarına, halk plajına ve e, ücretsiz karavan kamping yapmak isteyenler için bu alan biçilmez kaftan, mutlaka tavsiye ediyorum. Şu arkamda gördüğünüz alanda tuvalet, lavabo hizmeti var. Yani e, başında herhangi bekçi ve sorumlu olmadığı için çok temiz olduğunu söyleyemem. Mescit alanı var. Ee, çocuklar için oyun parkı var, spor alanı var. Arkada geniş bir çimen saha var. Ferah, geniş bir alan.
Lose my mind. Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind? Will I slowly lose my mind?